Hocam Recep Şerif'te hani başında, ortasında ve sonunda oruç tutmak tavsiye ediliyor ya. Hı hı. Ben de bu iki şey, birisi bu, birisi de şimdi sizin sohbetten naklettiğiniz o namaz buyur, konusu. Buyur, buyurun o zaman ben sözü şey Şimdi zaten dinleyicimizin bir tanesi buraya gelmeden önce ben dedi de bugün tamadım yarın tasım olur mu? Evet. Şimdi Aziz Şerif'te buyuruyor ki başında, ortasında, sonunda buyuruyor. İlk 10 günü içerisinde tuttuğun zaman başında tutmuş olursun. İkinci ortasındaki 10 günden birisinde tutarsan ortasında tutmuş olursun. Son 10 günü içerisinde 21'i de olur, 25'i de olur, 28'i de olur, 30'u da olur, 30'u çekiyor. Ya yani son gün olur. Yani 3 tane 10 var. İlk 10 gün içerisinde tuttuğun zaman başında. İkinci on günde tuttuğu zaman ortasında. Üçüncü on günü içerisinde tuttuğu zaman sonunda tutmuş olursun. Bu bir. İkincisi şimdi e, sizden naklettiniz. Biz huzura doğru da, da zaman zaman aynı şekilde naklediyoruz. E, bir hadis-i şerifte bu diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O sürede namazdan bahsediyor. E, ve kafirun ve ihlas sureleri e, okuracak kılacak. E, buyuruluyor. Her sene de sorarlar. Biz buna kazaniyet edebilir miyiz? Tabi 30 rekat kazaya niyet eder. Ayrıca Recep ayında bildirilmiş olan orucu. Oruç için. Recep ay içerisinde kıl. Kaza Ka Orucu diyorum kaza evet. namazını. E e 30 rekat namazı Recep ay içerisinde. Efendim hepsini bir seferde kılmasa olur mu? Olur. Olabilir. 10-10 şeklinde diyebilirsin. 10 rekatını ilk 10 günde 10 rekatını İkinci on, on rekatında son on günde tutabilirsin. Ya ben aynı şekilde hepsini birden tutabilirim. E, kılabilirim. Tamam. Ee, bir buçuk günlük kaza namazıdır otuz. Çünkü e, bir günlük kaza namazı e, yirmi rekat ediyor. Hanefi mezhebini bitirle beraber. Ee, bir buçuk günlük ediyor. Ee, hem kazaya hem de Recep ayında. Zaten Recep ayında demesem bile Recep ayında kıldığın Yaptık. için, yaptığın için otomatik olarak o e, sevaba da nail oluyor musun? Evet, o sevabadan da nail oluyorsun. Onun için tekrar tekrar, efendim biz nasıl kılacaktık da falan, nasıl diye bir din namaz gibi kılacaksın yani. Peki nasıl kılacak? İlk kazaya kalan sabah namazının farzına iki rekat. Ve Recep ayında bildirilen o sabah, e, namaza da niyet ediyorum dersin. Ondan sonra kalkarsın, ilk kazaya kalan öğle namazının farzı, sonra ilk kazaya kalan ikindinin farzı. Neydi? O rekat etti, değil mi? Evet. E ondan sonra ilk kaza kalan akşamın farzı, ilk kaza kılan yatsının farzı ve ilk kaza kalan vitir namazı. 20 rekat etti. Tekrar dönersin bir daha. Sabah öyle ikindi 10 rekat da öyle otuz rekat tamamlanmış olursun. Zor bir şey değil. Perşembe günü regaib kandili. Evet. regaib bunu tekrar sorarız ama e, regaib namazı diye bir namaz yok değil mi? O... Yok. Berat namazı, regaib namazı, kadir gecesi namazı diye bir namaz yok. Bunu sonra da çekildi öyle isimlendirenler olmuştur. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gecelerden namaz kılmıştır. Mesela Hazreti Ayşe Validemizin nakli var. Berat gecesinde yağmur da yağmış tabi toprakla falan örtülü olmadığı için hurma dallarıyla hurma yapraklarıyla kapatıldığı için evin üzeri e, yağmur içeriye de aynı şekilde dizleri, elleri, yüzleri çamur olmuştu buyuruyor. Hazreti Ayşe Validemiz. Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimizin ve Hazreti Ay Ayşe Validemiz anlatıyor bunu. E, yavrum sana feda olsun ya Resulallah. Sizin geçmiş gelecek her şeyiniz aynı şekilde mağfiret olur mu adımın? Rabbime ben şükreden kul olmayayım mı? Ve başka bir nakli var onun. Ee, Rabbimin mekrinden beni kim aynı şekilde garanti edebilir? Kim? Çünkü bir konu. Hani İmam Rabbani kutusu sözleri buyuruyor ki vermesini bilen da bilir. Evet peygamberlerde emnül azıl sıfatı vardır. Ee, yani peygamberlik geri alınmıyor. Allah Teala öyle ihsan etmiş. Ama e, peygamberimiz ki Rabbim bana böyle nimetler ihsan etti. Ona şükreden bir kul olmayayım ben diye ibadet etmişlerdir. Daha sonra gelen işte Berat Gecesi namazı diye yazmış bunu. Berat Gecesi namazı Berat Gecesi çok namaz kılarsın. Kaza borcun varsa kaza kıl. Efendim bitti benim. E, i̇stediğin kadar nafile kılacağım. 200 rekat, 500 rekat, 1000 rekat gücün yetiyorsa kıl. Eee onun herhangi bir aynı şekilde şeyi söz konusu değil. Yani sınırlaması yani. söz konusu değil.